Merhaba değerli MedyaTava TV takipçileri. Beklenen dizi Behzat Ç. Geri döndü. Bir Ankara polisiyesini biz çok sevmiştik ve çok özlemiştik. Ve tekrar 6 Aralık'ta tekrar kendisiyle buluştuk. Ve bugün de dizinin unutulmaz karakteri, Türk televizyon tarihinin, dizi tarihinin unutulmaz karakteri Akbaba, yani Berkan Şal bizimle. Merhaba Berkan, nasılsın?
Selamlar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Hemen sormak istiyorum tabii, bu arada bu soruyu çok sık aldığınıza eminim. Behzat Ç'nin unutulmaz başarısının bu yeni dönüşle de tekrar devam edeceğinden emin misin?
Valla İlke, bunun hiçbir zaman bir garantisi yok ama biz seyircimize güveniyoruz. Yaptığımız işe de çok güveniyoruz. Ve şu ana kadar da hiç kötü bir eleştiri almadım. Aksine çok güzel eleştiriler geliyor. Herkese çok teşekkür ediyorum zaten buradan. İzleyicimize de, emeği geçenlere de, emeği geçmiş olan arkadaşlarımıza da, Serdar abimiz olamadı, işte Ercan olamadı işleri dolayısıyla. Onları hep sevgiyle ve hürmetle anıyoruz biz de. Ama biz Behzat Ç'nin güzel bir iş olduğuna inanıyoruz. Birincisi arkasında durabileceğimiz bir iş olduğuna inanıyoruz ve bizden sonraki kuşaklara da kalsın istiyoruz. Niye olmasın? Batman seri filmleri var, James Bond'lar var. Bizim de Behzat Ç'miz olsun istiyoruz.
Evet, özellikle biz izleyiciler bunu çok çok istiyoruz. Hemen devam edelim o zaman. Fragmanı izlediğimizde daha önceki serideki o eleştirel tavrı, eleştirel bakış açısını yine yakaladık tabii ki.
Hı hı.
Peki farklı böyle sen tekrar sete döndüğünde, senaryoyla karşı karşıya kaldığında Allah Allah bu da değişmiş dediğin bir şey oldu mu böyle senaryoda, karakterlerde? Senin dikkatini çeken bir farklılık var mı?
Valla İlke, senaryo çok güzel geldi. Roman zaten çok güzeldi. Ercan Uğur bu 8 bölümümüzün senaristi. Diğer 105 bölümümüzü Ercan Mehmet Erdem yazmıştı. O bir şaheser yaratmıştı. Şimdi Ercan Uğur bu şahesere devam ediyor. Senaryomuz çok güzel geldi. Devrim Yalçın bir şaheser yarattı diyebilirim. Çok farklı bir doku yakaladı. Ellerine sağlık diyorum. Benim içime sindi. Zevkle de arkasında durabileceğimiz bir iş çıktı diyorum ben.
Şunu da sormak istiyorum. Diziden sonra Berkan Şal'ı biz Akbaba olarak hep gördük. Akbaba olarak isimlendirdik. Belki muhtemelen yolda da seninle karşılaşanlar bu şekilde sana seslendiler ve uzun bir ara verdi Akbaba karakterine.
Evet.
Tekrar döndüğünde aynı enerji, aynı duyguyu hissettin mi, özlemiş miydin? Ve özellikle şunu soracağım. Karakterde enerji olarak bir değişiklik var mı? Yani hani o yılların yorgunluğu o karaktere de yansımış mı acaba?
Valla İlke, bu soruyu daha önce de sordular bana. Ben şunu söyleyebildim bu konuda. Evet, Akbaba 13 sene oluyor, 12 sene oluyor hatta. Rolle birlikte Akbaba da yaşlandı, Berkan Şal da yaşlandı. Bunun etkilerini muhakkak göreceksiniz. Çünkü gayet fiziki bir durum gelişti rolle birlikte. Karakterlerimiz biraz daha karamsarlaştı ama bu karamsarlığın da güzel bir komiği çıktı. Ben sevdim diye biliyorum. Çok sevdim çünkü. Devrim ellerine sağlık, Ortaks Yapım'ın ellerine sağlık, Blue TV'nin ellerine sağlık diyorum yani.
O zaman çok sevindik biz de bu cevabına. Peki bir röportajı...
Evet, ben biraz yaşlanmışım İlke. Bunu sormaya <laughs> çalışıyorsun sen. <laughs>
Hayır tabii ki gerçekten oradaki o zamanki gibi görünüyorsa hiçbir değişiklik yok. İltifat etmiyorum, gerçekleri söylüyorum. Peki hemen şunu ekleyeyim. Bir röportajında 25 yıl sonra da Behzat Ç. Olsa ben yine o projede olmak isterim diye ifade ettin. Ne demek istedin orada?
Behzat Ç. İnsanlarımız tarafından çok güzel kucaklandı İlke. Gerçekten kucaklandı, bağrına basıldı. Ve biz de ona layık olmaya çalışıyoruz. Ve benim ilk kameralar karşısındaki ilk işimdi Behzat Ç. Ve bunun bende önemi çok büyük. Bu projeyle o kadar güzel insanlarla tanıştım, o kadar güzel dostluklar edindim ki bunun yeri dolmayacak hiçbir zaman. Hiçbir zaman dolmayacak diye düşünüyorum. Ama bu konuda da şöyle bir inadımız var. Hep daha güzeli, hep daha iyisi olsun. Daha farklı şey neler deneyebiliriz? Bunların peşinde olalım istiyorum. Ve bir ekip olarak da Bunun peşindeyiz. Umarım 20 yıl sonra da Behzat Ç. Bu ülke için güzel şeyleri göstermeyi ve elinde tutmayı becerir ve 20 yıl sonra da çekiliyor olur. Ve 20 yıl sonra da ben oranın setinde, o sette olmayı her zaman isteyeceğim diye söylüyorum zaten.
Umuyoruz biz de inşallah öyle olur. Mesela biraz önce dedin ki benim için dizi deneyimi olarak ilkti dedim Behzat Ç. Aslında şu da var, ben hatırlıyorum o dönemden Ankara'nın belki de dizi sektörüne Ferhunde Hanımlardan sonra hani bir fiil Ankara sokaklarının gösterildiği, Ankara'da da bu standartlarda bu şekilde dizi yapabileceğini gösteren ilk diziydi. Yanlış mı ifade ediyorum? Böyle bir şey de hatırlıyorum. Çünkü o açıdan da Behzat Ç'nin çok büyük bir önemi olduğunu düşünüyorum. Ankaralı o dönemki gençler olarak biz çok heyecanlanmıştık açıkçası bununla ilgili. O yüzden eklemek istedim. Bana
Vallahi biz de ilk başladığımızda çok heyecanlıydık İlke. Ve o zaman ilk başladığımız zamanlarda tabii hiç şunu tahmin edemiyorduk. Evet, Behzat Ç. Böyle bir fenomen olacak, işte halkımız tarafından bu kadar beğenilecek diye düşünmüyorduk. Ama biz de çok heyecanlıydık ve Ankara'da da dizi yapılabileceğini bir anlamda da kanıtlıyorduk. Çünkü daha öncesinde Ege abinin Kaynanalar gibi bir fenomen dizisi vardı. Ankara'da çekiliyordu. Ama dediğim gibi sektörün birazcık da o tarafa akması bizim için çok hoş bir sürpriz olmuştu.
Evet, gerçekten öyle oldu. Peki bir de şu dikkatimi çekiyor sektörde. Geçmiş projeler tekrar tekrar gündeme geliyor. Yani tabii ki ilk başta şunu düşünüyoruz. Yeni yapılan işler acaba o etkiyi yaratmıyor da önceki projelere bir özlem mi var diye de düşünmüyor değiliz. Sence bu internet platformlarının olması mı acaba eski projeleri, sevilen projeleri tekrar gündeme getirdi?
Evet, internet platformları o kadar güzel bir zamanlamayla geldi ki arkadaşlar, ben sonuna kadar destekliyorum dijital platformları ve internet platformlarını. Çünkü herkesin söylemek isteyeceği bir sürü şey var ve bunları rahatlıkla aktarabildiğimiz bir ortamlar oluşturmaya başladılar. Güzel olan da bu diye düşünüyorum zaten. Eleştiriye açık olmak ve toplumumuzla birlikte gelişiyor olması gerekiyor. Aksi takdirde ana akım kanallardaki çalışma saatleri, işlenen konular, Yayın sürelerinin uzunluğundan kaynaklı kalitesiz çıkan işler hepimizin ayağına dolaşıyor ve internet platformları ve dijital platformlar ne kadar başarılı olursa herkes için konuşabileceği, aktarmak istediğini aktaracağı platform sayısı da artmış oluyor. Bu benim için sevindirici bir durum.
Evet, yani sansürsüz yayınların yanı sıra aslında samimi yayınlar herhalde geri dönmeye başladı. Doğal olan, daha samimi olabilen yayınlar internet platformlarında.
Evet, evet.
Evet.
Neden olmasın?
Peki,
Çok da güzel oldu. Hep şu şey vardır, her proje için bu söylenmiştir. İşte eskisi gibi olacak mı, eskisi gibi oldu mu, olmayacak mı? Arkadaşlar bu bence maddenin doğasıyla alakalı bir şey. Ortada üretilmiş bir iş var. Bunun her zaman için ne olup ne olmayacağı tartışılır durumdur. Dediğim gibi ilk başladığı zamanlarda da böyle bir fenomen olacağı hiç kimsenin öngörüsünde değildi. Ama böyle bir Behzat Ç. Karakteri oluştu ve de toplumumuz tarafından da gerçekten bağrına basıldı. Ne kadar güzel bir şey diye düşünüyorum ve devamı da işte hep onu da söylüyorum ya, 25 yıl sonra da olsa içinde olmak isteyeceğim bir proje oldu.
evet, gerçekten çok,
Emeği geçen herkesin de ellerine sağlık diyorum.
evet.
Başta Serdar Akar'a, 105 bölümün mümessil yaratıcısı Ercan Mehmet Erdem'e, daha önceki yapımcılarına, kanallarına buradan teşekkür etmek istiyorum. Minnettarız ki elimizde hala arkasında durabileceğimiz bir Behzat Ç. Karakteri var.
Evet, biz de MedyaTava TV olarak tabii ki bütün ekibi canı gönülden tebrik ediyoruz. Bizi tekrar sevindirdiniz.
Sizlere de buradan çok teşekkür ediyorum İlkeciğim. Bizi kale aldınız, canlı yayınınıza aldınız.
Estağfurullah. Çok teşekkürler.
Biraz sette yakalandık ama olsun.
Evet, şimdi aslında kapatmadan ondan da bahsedelim istiyorum. Çok Aşk isimli filmin setindesin şu anda. Bize kısa bir ipucu verebilir misin?
Evet.
Ne yapıyorsun? Hangi film? Kimin filmi?
Senaristimiz Hasan Cankaya, aynı zamanda başrolümüz de kendisi. Uğur Yücel, Ege Aydan, ben de nacizane küçük bir rolüm var. Onu oynuyoruz. O filmi çekmeye çalışıyoruz.
Çok şık, güzel bir komedi olacak. Herkesin izlemesini tavsiye ederim.
Evet, harika bir haber daha aldık. Komedi filmlerine gerçekten çok ihtiyacımız olduğu bir dönemde. Çok sevindim. Yayına katıldığın için çok çok teşekkür ederim. Tüm ekibe sevgilerimizi gönderiyoruz.
Ben çok teşekkür ederim İlker'im. Canımsınız. Çok teşekkür ediyorum. Aradınız, sordunuz.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Zevkle görüşürüz.
Sevgiler.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Değerli izleyiciler, MedyaTava TV olarak gündemdeki konuları masaya yatırmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere.